ESWT tedavisi aslında oldukça eski bir tedavi yöntemi. Daha önce taş kırma ve fizik tedavide bir takım fibromiyalji ve kas hastalıklarında kullanılan bir yöntem. Bunun ESWT tedavisinin ürolojideki kullanımı ilk olarak taş kırmayla başladı. Daha sonra bir takım bilimsel gelişmeler sayesinde bu ışının ve şok dalgasının, ses dalgasının teknik olarak geliştirilmiş versiyonu bugün ESWT ya da EDSWT dediğimiz tedavide kullanılıyor. Bu tedavide, EDSW tedavisinde hedef bir numaralı problemimiz, hastalığımız sertleşme sorunu. Sertleşme sorununu açıklamaya pek gerek yok. Ereksiyon kalitesindeki bozulma ya da yetersizlik ya da ereksiyon olmaması diye özetleyebiliriz. Ayrıca erken boşalma tabii bir diğer sertleşme sorunu. ESWT tedavisi erektil problemde, erektil disfonksiyon probleminde <clears throat> günümüzde yaygın olarak kullanılıyor. En ciddi avantajı belirgin bir yan etkisinin olmaması. Minör yan etkileri mevcut. Bunlar basit ağrı, bölgesel ısı, kızarıklık, ısı artışı ve kızarıklık gibi basit yan etkiler. Çok nadiren özellikle ağır kortizon, kortikosteroid kullanan hastalarda ciltte hasarlar gelişebiliyor. Birkaç hastalık dışında ağır kalp hastalığı, ağır yüksek doz kan sulandırıcı ve tabii demin bahsettiğim kortizon kullanımı dışında kullanımına engel bir hastalık yok. Bazı bağ doku hastalıkları var keza. Bu tedavinin birinci hedefi penisin içindeki kavernöz cisme ses dalgaları yönlendiriliyor. Bu dalgaların etkisi o bölgede hücresel aktiviteyi arttırıyor, onarım faaliyetlerini arttırıyor ve penisin damarlanmasını mikro seviyede düzene sokuyor diyebiliriz. Tedavi en az 3 hafta 6 seans devam ediliyor. Burada hekimin tecrübesi ve hastalığın durumuna göre tedavi süresi uzatılabilir ve tedavide kullanılan şok dalgalarının dozu, şiddeti ayarlanabilir. Peyronie hastalığında özellikle etkili bir yöntem. Peyronie hastalığı penisin kavernöz cisim dediğimiz içinde iki tane cisim oluyor penisin. Bu kavernöz cisimlerde meydana gelen fibröz plaklar Penisin eğrilmesine ve ereksiyon sırasında da ağrıya yol açabiliyor ve tabii ki dolaylı yoldan da sertleşme sorununa yol açabiliyor. Peyronide de yaygın kullanılıyor ESWT tedavisi. Son olarak kronik prostat iltihabında da değeri kanıtlanmış. Diğerleri yani erektil disfonksiyon ve Peyronie'deki kadar başarılı değil belki ama prostat iltihabında doğru dürüst bir tedavimiz olmadığı için bu yöntemin başarısı en azından bir grup hastamızı memnun ediyor. Sertleşme tedavisinde bu ses dalgalarının etkisiyle düzelmeler 3 hafta 6 hafta arasında meydana geliyor. Eğer hastada bariz bir iyileşme varsa fakat tam memnuniyet sağlanmadıysa seans tekrarlanabiliyor.